Kadir ne oluyor? Her şey yolunda mı?
Değil, değil. Ama bir yoluna sokacağız. Sen bu adamın suratını hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Güzel. Gel o zaman benimle. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Senin için göreve dönmeyecek diyorlardı.
Kim? Kim demiş onu?
Adem.
<laughs> Onun benim yerimde gözü vardır.
Abi estağfurullah, olur mu öyle şey ya?
Hayırdır, ne oluyor?
Hayır, hayır. Oğlum 2 dakika bize müsaade etsenize.
Baş üstüne komiserim.
Kızını alıkoyan adam bu mu?
Bu. Kızımı alan bu.
Nasıl yani? Zeynep Hanım'ın kızını alıkoyan Veli miymiş?
Abi, bu Kadir Adalı artık seni bildiğine göre...
Artık kafa kafayayız. Bugün ayın kaçı?
Bugün biri abi bugün.
Nereye koydum ben bunu?
Hayırdır müdürüm, ne arıyorsun sen?
Tansiyon ilacımı
Nasıl ya? Atmadın mı bugünkünü?
almadım.
Hayda. Ya bak bir yerde yığılıp kalacaksın Allah korusun. Zaten bir çıtır göbek de yapmışsın. Sakatat, makatat, kol böreği. Bundan sonra işkembe, mişkembe en azından kesemiyorsan bile haftada bir sefer.
Kes ulan! Affedersiniz.
Yani şimdi bu Zeynep Hanım'ın kızını alıkoyan, para isteyen...
Veli Cevher. Veli Cevher. <clears throat> Ben yüksek müsaadenle yürüyorum o zaman müdürüm. Yalnız senden bir ricam var. Olayın azmettiricisini bildiğimize göre artık savcı beyle konuşup Zeynep'i elektronik kelepçeyle eve aldırmam. Tabii bunların hepsi mahkeme kararıyla olur.
Kıyamet kopacak biliyorsun değil mi?
O kıyamet benim müdürüm. O kıyamet bende çok uzun zaman önce koptu. Yüksek müsaadenle makinemi alabilir miyim?
Tamam. Bana bak. Yalnız her adımdan haberim olacak ona göre. Her adımdan. Ha. Bu dava teşkilatın davası ona göre.
Eyvallah.
Tansiyonumu zıplatma benim.
Zeynep. Yalnız burada duydukların, gördüklerin sende kalacak, tamam mı?
Siz Veli ile birbirinizi nereden tanıyorsunuz?
O uzun bir hikaye. Onu ben sana bilahare izahatını yaparım. Sen benim dediklerimi anladın mı?
Anladım, tamam.
Haydi. Haydi. Hadi selametle müdürüm.
Güle güle.
Adem. Zeynep'i bizim tarafa götürün oğlum.
Çetin sen de abi.
Zeynep, ben birazdan geliyorum. Sen merak etme, hedef belli. Tamam. Çözeceğim durumu. Ben kızını alacağım. Haydi. Adem, bizim elimizde ne var oğlum şimdi?
Abi kamera kayıtlarından arabanın plakasını çıkardık. Araba kiralık.
Ha.
Galeriyi de buldum bir güzel. Arama emrimiz de var. Bir de bu Galip Tunç'un Bebek'te gittiği bir mekan var. Onu da buldum. Onun da arama emri var. Her şey tamam.
İyisin ha Adem. Adem Efendi. İyi yürümüşsün. Aferin sana koçum. Hayırdır, bizim yerimizde gözün mü var yoksa?
Abi estağfurullah. Vallahi kalbim kırılıyor bak ha. Şimdi biz ne yapıyoruz abi?
Yürüyoruz Adem, sıkı yürüyoruz. Haydi.
Cemre.
Zeynep. Nasılsın?
Bilmiyorum. Kafam karman çorman.
Gece kazaya sen de karışmışsın, polis söyledi. Doğru mu?
Arabalardan birinde ben vardım.
Ben hiç başka arabalara bakamadım. Kadir yaralı görünce öyle gittim. Ona gittim. Kızımı kurtaracaktım. Adama parasını verip kızımı kurtaracaktım. Kurtaramadım. Tutukladılar beni. Böyle bir şey nasıl olabilir Cemre? Biz nasıl aynı kazaya karışmış olabiliriz? Yaralanmışsın polis. Polis yaralandı dedi. Artık seninle o ilgilenmeyecek, başkası ilgilenecek.
Zeynep tamam. Tamam hadi bir sakinleş. Her şeyi sırasıyla konuşuruz, olur mu? Ben de hala şoktayım. Yani bu kaza, senin başından geçenler, ya inanması çok zor. Ama ben seni yalnız bırakmayacağım. Benden başka kimse ilgilenmeyecek senin davanla. Sen bu haldeyken ben seni asla yalnız bırakmam. Yanındayım. Sonuna kadar da yanındayım, tamam mı?
Çok teşekkür ederim.
Abi. Çocuk yok. Çocuk nerede?
Ne çocuğu?